Arkadaşlar merhaba. Eğer sizin de tavanınızda bu şekilde kararma ve lekeler varsa tek çözüm strafor. Bu videoda size tüm ayrıntıları göstereceğim. Öncelikle tavanı çentikleme ile başlıyoruz. Küçük bir çekiç yardımıyla tavanda ufak ufak noktalar oluşturalım. Sonrasında ölçü almayla devam. Şimdi bu köşeyi yerleştirdik. Şimdi şuraya yerleştirmek için yeterli strafor alanı yok. Oranın kesimini göstereceğiz. Şimdi öncelikle duvarı sıfırlıyoruz. Sonrasında öbür karton piyerin üzerine tam sıfırlayacak şekilde denk getiriyoruz ve oraya bir nokta koyuyoruz. Sonrasında karton piyerin birleştiği yeri de sıfırladık, işaretimizi koyduk. Şu anda da buraya da bir çizgi atıyoruz. Buraya koyduğumuz çizgiyle şuraya koyduğumuz çizgiyi birleştirip keseceğiz arkadaşlar. Çizdikten sonra tekrardan gösteriyorum. Bakın bu şekilde olacak. Köpüğü kesmek de çok önemli. Ziyan etmemek için kesim tekniğine lütfen dikkat edin, paylaşıyorum. Köpüğü keserken dikkat etmeniz gereken tek şey dümdüz kesmeyin. Yukarıdan aşağı hareket ettirerekten ufak ufak bu şekilde aşağıya inin. Maketi dik tutarak, aksi takdirde köpük parçalanıyor ve ziyan oluyor. Yapıştırmak için de saten alçı ve strafor yapıştırıcısı kullanacağız. Kıvam bu şekilde olmalı. Şimdi kenarlardan başlayarak şu şekilde sürüyoruz. En çok salımlar şu kenarlardan olduğu için kenarlara tam koymanız lazım. Çok fazla bastırmadan bakın bu şekilde. Şöyle çekmiyorum. Saten alçıyı straforun her tarafına mutlaka sürün arkadaşlar. Yoksa belli bir süre sonra nemden, buhardan kendini salıyor. Çok da fazla sürdüğün zaman bu sefer strafora ağırlık yapıyor. Ağırlık yaptığı için de sıkıntı oluyor. Evet, her yere sürdük arkadaşlar. Şimdi ayrıca bir de buraya yapıştırıcı da süreceğiz. Şöyle ağırlığını bir elinizle tartın arkadaşlar. Mesela tarttığınız zaman şuranın biraz fazla olduğunu hissediyorsunuz. Şuradan biraz alın. Şöyle elimizle tartıyoruz. Evet, şu anda dengesizlik yok. Şimdi de biraz da şu köşelere gelecek şekilde özellikle biraz da şöyle ortalara. Straforu yapıştırırken dikkat etmeniz gereken yer straforun birleşim yerine ilk temas ettirin. Çünkü hangi yerden ilk temas ederse oradan tutuyor. Bir daha ilerletemiyorsunuz. Bu çok önemli. Aralık oluşmaması için buna dikkat edin. Duvardaki yamukluklardan dolayı şu şekilde bakın aralıklar oluştu.
O aralıkları da şu şekilde saten alçıyla şu şekilde kapatacağız. Şurada da açıklık var. Buraları da ufak olduğu için saten alçıyla kapatacağız. Ama şuraya ufak bir yama yapacağız. İncecik bir yama. Zaten köpük olduğu için esneyen bir malzeme. İteklediğinizde oraya sıkıştırabiliyorsunuz. Evet, işlemimiz tamamlandı. Yamalarımız ve saten alçılarımızı çektik. En son boyasını yapacağız. Burada en önemli şey strafor seçimi. Düz bir strafor seçerseniz modelleri denk getirmek için uğraşmayacaksınız. Videomu beğenerek destek olursanız çok mutlu olurum. Hoşça kalın.